Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili neler söyleyecek. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçeceğim. Eşleyip, yorumlayıp öyle eşleyerek diğer 4 kartı seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısında kartlarımız bize Oğlak Burcu için neler söyleyecek? Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Şu ilk kartımız, şu ikinci kartımız, şu üçüncü kartımız arkadaşlar. Bakalım dördüncü kartımız ne olacak? Bu da dördüncü kartımız. Evet, her zamanki gibi her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Kralı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu haftaya kadar verdiğiniz mücadelenin tadını çıkartacaksınız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz değnekler bir mücadeleyi, krallar da zirveyi temsil eder. Siz de mücadelenizde zirvede olacaksınız ama aynı zamanda süregelen yaşantınızda yaşayacağınız olaylara müdahale etmek için doğru anı beklemeniz lazım. Doğru anda müdahale etmeniz lazım arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Değnek Kralı aynı zamanda bize şunu söylüyor. Hayatın sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar yararlanmalısınız. Böyle plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama bazı dürtüleriniz bunu durduruyor. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, kendi çıkarlarınız için yakın çevrenizi bile ezip geçebilirsiniz. Kendi menfaatlerinizi ön planda tutmanız gereken bir dönem olacak sizin için. Özellikle iş hayatınızda arkadaşlar sorun yaşamak istemiyorsanız ya da işinizle ilgili kayıp ya da bunun gibi sorunlar yaşamak istemiyorsanız lütfen en yakınınızı bile ezip geçin. Acaba o kırılır mı diye düşünmeyelim. Aşk hayatına gelirsek özellikle kadın Oğlak Burcu arkadaşlarına buradan seslenmek istiyorum. Yakın zamanda mücadelenizi, partnerinizle verdiğiniz mücadelede zirveye çıkacaksınız. Karşınızdaki kişi doğru kişi.
Birazcık hani <laughs> tartışmalı da olsa sonu iyi bitecek. Bunun da müjdesini vereyim. Ev için de geçerli bu. Eşinizle sorun yaşıyorsanız ve eşinizin kendi içinde sıkıntıları varsa bunlar da düzelecek Oğlak Burcu kadın arkadaşlarım özellikle. Ama hayalperest bir dünyada yaşadığımızı söylüyor bize kupa yedilisi. Gördüğünüz gibi 7 tane kupamız var. Üzerinde çeşit çeşit nesnemiz var ama hepsi bulutların üzerinde arkadaşlar. Siz de burada gölgede kalmışsınız. Bu şu demek, ayaklarınız yere basmıyor arkadaşlar. Hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Hayal dünyasına karşı, aldanmalara karşı bizi kesin ve net bir dille uyaran bir karttır. Gerçek dünyaya dönmeniz lazım. Düşüncelerinizi, planlarınızı, programlarınızı, ne varsa aklınızda her şey için söylüyorum bunu. Ya gerçek zemine oturtturun ya da hayal kurmayın ya da kafanızda kalmasın arkadaşlar. Hayal kurmaktan da ötesini söyleyeyim. Yani bir planınız vardır, ötelemeyin. Bir an önce yapın arkadaşlar. Aşk hanenizde şunu söyleyebilirim. Özellikle problem yaşayan çiftlerimiz için partneriniz duygularından pek emin değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle size. İleriye yönelik sorunları var, soru işaretleri var. Hem ilişkiye hem de size karşı. Bu yüzden onu karşınıza alıp açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor ki sorun ve problemlerden kurtulalım. Bunu da söylüyor bir kartımız bize. Kılıç ası en sevdiğimiz kartlardan diyebilirim. Çünkü çok güzel fırsatlar gelecek. Aynı zamanda arkadaşlar size çok ama çok güzel de fırsatlar verilecek. Lütfen bunu sonuna kadar değerlendirin. Kartımızın yorumuna dönersek eğer var olan problemleriniz, sorunlarınız için ilk adımları atacaksınız ve size bunun için çok güzel bir fırsat verilecek arkadaşlar. Bu fırsatı sonuna kadar değerlendirmeniz lazım ve bu fırsat sizin için yıkıcı değil, yapıcı olmalı. Bu yüzden arkadaşlar ateşkesi sağlayan, beyaz bayrağı çeken taraf siz olmalısınız. Deyim yerindeyse karşınızdaki size taş atıyorsa siz ona ekmek atacaksınız. Bunu da sakın unutmayın. Aynı zamanda mantığınızın ön planda olması gereken ve duygularınızı kontrol etmeniz gereken bir dönemdesiniz ki bakış açınız, olaylara müdahale etmeniz de tam bunu gerektiriyor. Lütfen siz de böyle yapın. Ne olursa olsun süregelen yaşantınızda hangi gergin ortama giriyorsanız girin, yıkıcı değil yapıcı taraf olmalısınız. Çünkü bu kartımız hem iyiyi hem kötüyü temsil eder. Siz burada iyi taraf olacaksınız ve mücadeleyi de kazanan taraf olacaksınız. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar.
Kupa Şövalyesi, o teklif geliyor. Hani size bir fırsat verilecek dedik ya, özellikle kariyerinizle ilgili fırsatlar gelecek arkadaşlar. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ki bu hani atımız gördüğünüz gibi ilk adımlarını atmak üzere. Çok yakın zamanda olacak arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Ama yapmamız gereken önemli şey ne? Doğru zamanda doğru müdahale ediyoruz. Hayal dünyasından çıkıyoruz. Bu verilen fırsatları hayal dünyasında değil, gerçek dünyada gerçekleştiriyoruz ve yapıcı taraf biz oluyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu teklif geliyor ki sonuna kadar faydalanın. Kupa Şövalyesi aynı zamanda partneri olmayan Oğlak Burcu arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Önce erkek Oğlak Burcu arkadaşlar için söyleyeyim. Aklınızdaki kişiye teklif etmek istiyorsanız, duygularınızı açmak istiyorsanız tam zamanı arkadaşlar. Bu fırsatı sakın kaçırmayın ki size çok güzel bir fırsat verilecek. Bunu da sakın unutmayın. Kadın Oğlak Burcu arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi size teklif edecek. Yakında o beklediğiniz teklif gelecek. Ama Kupa Şövalyesi bizi çok güzel bir konuda da uyarıyor. Diyor ki hani kolay alınganlığınız, hassasiyetiniz sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor ki biz zaten yeterince bir hayal dünyasındayız. Bu yüzden arkadaşlar daha çok objektif olmanız gerekiyor ve aynı zamanda arkadaşlar duygularınızın peşinden koşmanız gerekiyor. Karşınızdaki kişi romantik bir kişi, duygusal bir kişi ama biraz da tembel bir kişi olacak. Bunu da söyleyebilirim. Ama o beklediğiniz teklif özellikle aşk hayatınızda, özellikle iş hayatınızda gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yeter ki gerçek dünyaya dönelim. Fırsatları çok ama çok iyi şekilde yapıcı olarak değerlendirelim. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Ki gerçekten yıldız haritasına inanılmaz talep var. Çünkü kesin ve net sonuç veriyor. Özellikle ilişkilerle ilgili kesin ve net sonuç isteyenler çok talep ediyor. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? İşte evlilik hayatımda şu noktaya geldik, boşanma ya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? İş hayatımda şöyle bir adım atacağım, olumlu mu değil mi benim için? Bunun gibi aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. İster yıldız haritanıza, yıldız falınıza, isterse tarot falınıza bakabilirim.
Hemen diğer 4 kartımıza geçelim. Bu arada evdesiniz biliyorum. Bol bol meditasyon yapın. Bol bol kişisel gelişim, ruhunuzu ve beynimizi daha nasıl çok çalıştırabiliriz? Beynimizle olmayan şeyleri, yani daha doğrusu görmediğimiz şeyleri nasıl kontrol edebiliriz? Bunun gibi güzel kitaplar var arkadaşlar. Kendinizi, ruhunuzu, fiziğinizi geliştirip güçlendirebileceğiniz bunları tavsiye edebilirim ki büyücü kartımız da geldi bize. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır arkadaşlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi 4 tane elementi masasında tutuyor ve kendi kafasında sonsuzluk işareti ve asamızda, elimizde her şey istediğimiz gibi olacak. Hani size dedim ya partneriniz olacak, sorunlar bitecek diye. Bir numaralı kartımızdır. Partneri olmayan kişiler için aniden karşınıza çıkacak. Bunu söylüyor kartımız arkadaşlar. Mücadeleyi seven bir arkadaş olacak bu da, haberiniz olsun. <laughs> Gelelim genel yorumuna. Bu kartımız arkadaşlar bizi gerçekten güçlü bir kişiliği anlatıyor ki bir önceki kartımızda da zaten ne kadar güçlü ve mücadelelerinizi zirvede tamamladığınızı söylüyordu. Hislerinizi ve beklentilerinizi önde tutabilme ki buna çok ihtiyacınız var. Bunu sakın unutmayın. Ve cesaretin başarının işaretçisidir büyücü kartı arkadaşlar. Bu yüzden şunu unutmamanız lazım. İnandığınız doğrultuda gittiğiniz sürece her istediğiniz, imkansız dediğiniz ne varsa üstesinden geleceksiniz. Ama özgüveniniz ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız, gene imkansız dediğiniz her şeyin üstesinden geleceksiniz. Bunların üçünü birleştirin. Üçü diyorum çünkü mantığınız da ön planda olmalı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Aşk hayatınızda karşılıklı çekim, karşılıklı hayranlık söz konusu aynı zamanda. Enerjinizi doğru alanda kullandığınızda da arkadaşlar, yani ne istiyorsanız oraya yönlendirdiğinizde ki doğru zamanda doğru müdahale etmeniz lazım. İstediğiniz sonucu alacaksınız. Zaten imkansız dediğiniz ne varsa yapacaksınız. Yani burada görünen imkansızlar değil aslında. Hayal dünyanızdan çıkarsanız gerçek dünyaya ve enerjinizi de doğru kullanırsanız her şeyin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Oğlak Burcu arkadaşlarım.
Her zaman dediğim gibi çok hızlı bir şekilde olacak. Değnek sekizlisi bunu söylüyor. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi değneklerimiz çıkmış, yani yola çıkmış, yere saplanmak üzere aşağı doğru iniyorlar. Beklediğiniz karar neyse çok çabuk alacaksınız. Beklediğiniz teklif neyse çok hızlı bir süratle alacaksınız arkadaşlar. Ama olumlu mu olumsuz mu bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Gelecekte gerçekten sizi çok güzel sürprizler beklediğini söylüyor değnek sekizlisi ve ne olursa olsun, neyle karşılaşırsanız karşılaşın, şaşkınlığınızı bir an önce üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili hayalleriniz varsa, özellikle bir erkekle ilgili hani düşünceleriniz varsa, hani acaba olur mu diye, ondan iyi ya da kötü çok kısa bir sürede arkadaşlar teklif gelecek. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama merakınızın yani merak ettiğiniz neyse onun cevabını çok kısa sürede alacaksınız. Umarım iyi ya da kötü sizin için hayırlısı neyse o olur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Wow, wow, wow. Aşıklar kartı çok güzel kartlarımızdandır zaten. Gördüğünüz gibi bir meleğin altında, ki bunun da tam tersi var. İki aşığımız var. Her şeyin yoluna gireceğini söylüyor. Özellikle şunu söyleyeyim öncelikle, ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı evet, sizden bir şans isteyecek. Ona bir şans verin. Yıkıcı değil yapıcı olun arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ya da şans isteyin. Çok iyi bir dönemdesiniz zaten. Evren resmen size kıyak geçiyor. Bunu fırsata çevirin arkadaşlar derim. Ama ne olursa olsun bütün problemleriniz aranızda, partnerinizle ilgili ne kadar sorun varsa hepsi bitecek ve ilişkinizi bir adım sonrasına taşıyacaksınız arkadaşlar. İş hayatınızda da, ortağınızda veya da çalışma arkadaşlarınızla sorun varsa bunların hepsi bitecek. Tekrar o arkadaşlarınızla uyumu sağlayacaksınız. Aynı şekilde eşinizle, karınızla ya da kocanızla problemleriniz varsa bunlar da bitecek ve yıkıcı değil yapıcı bir şekilde her şeyin üzerinden geleceksiniz arkadaşlar. Bunun da müjdesini verelim ve partneri olmayan arkadaşlar için de yine söylüyorum. Gerçekten Koronaya rağmen, koronavirüsüne rağmen çok şanslı bir dönemindesiniz aşk hayatınızda. Gerçekten karşılıklı çekim inanılmaz bir söz konusu ve bunu sonuna kadar değerlendirin. Tabii akıllı olanı seçmenizi ya da ulaşılabilir olanı seçmenizi ya da hayallerinizdekini gerçek zemine oturtup hareket etmenizi tavsiye ederim. Genel yorumuna gelirsek arkadaşlar, Aşıklar kartı bize şunu söylüyor. Geçmişe bir örtü çekeceksiniz. Büyük bir sorumluluk altına gireceksiniz ve tek bir sevgi ile yetineceğinizi söylüyor arkadaşlar bu kartımız bize. Süregelen yaşantınızda farklı bir yol ayrımı seçebilirsiniz ya da karşılaşabilirsiniz. Bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda pek bir değişiklik olmayacak. Sadece kendinizde görmediğiniz yönlerin farkına varacaksınız. Seçmezseniz de dediğim gibi zaten hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama ne olursa olsun gerçekten aşk hayatınızdaki her şey, her sorun bitecek arkadaşlar. Bunun müjdesini verebilirim. Büyük bir sevgiye atılacak ve büyük bir sorumluluk altına gireceğinizi söylüyor bu kartımız. Evlilik isteyen arkadaşlarım şu an ertelemiş olabilirler ama evliliklerinde bir problem olmayacak. Bunu da söyleyelim. Hatta belki evlenme arifesinde olan ama bu koronavirüsü yüzünden ertelemek zorunda arkadaşlarımız kendi aralarında böyle bir küçük ufak tefek çatışmaya girmişse ve kafalarında acaba bu bir fırsat mı, bir şey mi bizim için, nasıl derler hani bulamadım cümleyi. Bizim için bir fırsat mı acaba, son bir şansımız, denemesek, evlenmesek mi diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Sadece kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Ama ne olursa olsun aranız düzelecek. Az önce de cümleyi kuramadım. Bunun için de affınıza sığınıyorum. Son kartımız kupa üçlüsü. Gerçekten çok ama çok güzel kartımız. Çünkü mutlu sonuçlara kavuşacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane kadın arkadaşımız bir kutlama yapıyorlar. Kupaları kaldırmışlar ve etrafımız bereketle dolu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Özlediğiniz bir ilişkiyi bulacak ya da kuracaksınız arkadaşlar. Yani gerçekten aşk hayatınızdaki her şey çok güzel bir şekilde ilerleyecek ve gerçekleşecek. Aynı zamanda arkadaşlar çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haberi de aile içinde böyle bayram sevinciyle kutlayacaksınız arkadaşlar. Böyle sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Ve arkadaşlar İsteklerinize de zamanla kavuşacaksınız. Çok arkadaş dedim ben herhalde. Bunu düzeltmem lazım. Çok sıkıcı oluyor, ben de biliyorum. Dinlerken sinirleniyorum. <laughs> Bunun için de özür dilerim. Ama ne olursun olsun gerçekten aşk hayatımızda da iş hayatımızda da her şey bitiyor. Bu kutlamayı iş hayatınız olarak da düşünebilirsiniz. İş hayatınızdaki sorunlar da bitecek. Biliyorum bu koronavirüsü yüzünden herkes tedirgin, herkes diken üstünde. Ama Oğlak Burcu arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Hayallerini gerçek zemine oturtturduğu sürece, yıkıcı değil yapıcı olduğu ve verilen fırsatları en iyi şekilde değerlendirdiği sürece her şeyin üzerinden geleceksiniz arkadaşlar. Gerçekten falınız yapıcı çıktı. Gerçekten hep olumlu çıktı. Hep o güzel şeylerden bahsetti. Ve her şey çok kısa sürede olacak. Bunu da söylemiş olayım. Evet, bu haftaki falınız böyleydi Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Aynı zamanda dediğim gibi Instagram hesabından takip edebilirsiniz ki oradan da bana ulaşabilirsiniz ki ara ara çekilişlerim olacak. Tekrar başlayacağım. Bunlara da katılmaya hak kazanmış olursunuz. Ve ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını yıldız ya da tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.